Uzun ömürler versin. Birlikte çokça yaşasınlar. Nasıl bir e, öğreti, nasıl bir e, yaşanmışlık, nasıl bir tecrübe, aşkla değil diyor, sevgiyle başlar diyor.
Ağzım açık, ağzım açık baktım. Ne kadar kıymetli değil mi?
Yani işte sevgi tanımak. E, tasarımcımız Gözde Göyük bizlerle birlikte. Şunun için e, ısrarla Gözde'yi burada sıklıkla görmek istiyoruz. Çünkü evlerimizdeyiz, vaktimiz var.
İnşallah. Evet.
E, kendimizle de baş başa kaldığımız o süreç içerisinde ya ne yapabilirim? Evdeki eşyaları atmayayım, dönüştüreyim. Ama insanın aklına da ha deyince fikir gelmiyor.
Seval, emin ol ben de aynı durumdayım.
Şimdi şöyle sayfaları karıştırdığımız zaman görüyoruz ya da yapan birini gördüğümüz zaman aa, aklımıza geliyor.
O zaman bir şevke geliyoruz, bir aşka geliyoruz, olabiliri görüyoruz.
Evet.
Ondan sonra daha da kamçılanıyoruz.
Sen de bizi kırmadın, geldin aramızdasın. Bugün bize ne yapacaksın?
Vallahi çok mutluyum. Şimdi bugün ne yapacağız? Ben de otuz gündür evdeyim bu arada.
otuz. Sen neler yapıyorsun?
otuz gün, evet. O
Ya bir tasarımcı olarak Allah aşkına evde dönüştürmediğin, değiştirmediğin ne kaldı?
balkonu yeniden yaptım. Ee, şimdi artık balkon zamanı başlıyor.
Of, en çok istediğim şey.
Bahar geldi aslında. Şu an e, hayatı eve sığdırıyoruz.
Hı.
E, evimizin de birazcık kıymetini bilmemiz gereken zamanları yaşadığımızı düşünüyorum. O yüzden eve yatırım yapıyorum ben de.
O kadar doğru söylüyorsun ki Gözde, geçen girdim e, kendi odamı, e, kitaplığımı yerini değiştirdim.
Değil mi?
İşte ne bileyim koltuğumun yerini değiştirdim.
Gözüne battı değil mi?
Hayır ya.
Ya şey böyle bir değişiklik, bir şey,
Ya hoşuma gitti yani.
bir şeylerle meşgale olmak e, insanı oyalıyor.
Tabii tabii.
Şimdi bir de oğlum da evde. Devamlı onunla oyun oynuyoruz. Artık baktım bu böyle gitmeyecek. Oğlum dedim, hadi gel sen de biz birlikte yapalım boya dedim. Artık o raddedeyiz. Salon, e, salon da bitirdim. E, balkon da bitti. E şimdi evdeyiz. Günde üç öğün mutfakta geçiyor. E, mutfakta geçince şimdi hanımlar çok daha iyi bilirler. Tencere yemeği yapmak daha mantıklı geliyor. En azından iki gün idare etsin de işte mutfak derdim olmasın diye. Öyle olunca yazın yaptığımız domatesler, o salça e, içler hepsi bitti. Stoklar tükendi.
Hmm, kaldı kavanoz.
Kavanozlar kaldı. Şimdi o kavanozlar kalmamalı. İtinayla değerlendireceğiz şimdi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. O yemek iki gün kalıyor mu ya? Bizde bir öğünde bitiyor o yemek.
Ya ya işte birazcık fazla yapıyorum.
<laughs>
Öyle idare etmeye çalışıyoruz ama gerçekten kavanozlar açığa çıktı. Ve şu an felaket vaziyette her tarafta kavanoz var.
Aklına nasıl geldi?
Aslında ahşap boyamayı bilenler bilirler. Kavanoz her zaman boyanır. Bin bir çeşit boyanır. Ama şu an evde olduğumuz için bizim ruhumuza çok iyi geldi. Bir de herkesin evinde olan bir şey olduğu için çabuk bulunabilir, çabuk yapılabilir, çabuk dönüştürülebilir. E bir de şimdi...
Ya o şeyi, algıyı merak ediyorum ben. Durduk durmadık yere evde otururken benim o boş kavanoz hiç gözüme gelmez. Ya ben bu boş, boş kavanozu gördüğümde direkt evde bu fazlalık, bunu atmalıyım derim.
Hı hı.
Ama yapmıyoruz. Bunu yapmıyoruz.
Evet, yapmıyoruz.
Dönüştüreceğiz. Neye dönüştüreceğiz?
Şöyle bir şey olacak.
İşte bak ya. Ve bunun içinde neler saklanır? Neler saklanır Gözde?
O kadar alternatifi var ki aslında ilk önce onlardan başlamak istiyorum.
Neydi?
Nerelerde?
Ne oldu? Before after.
Şimdi yapacağız.
Öncesi sonrası. <laughs>
Evet, şimdi yapacağız sizlerle de.
Nasıl bir teknik uyguluyorsun? Ne yapıyorsun? Hangi renkleri tercih ediyorsun?
Vallahi dediğim gibi şu an hayatı evde yaşadığımız için bahar da geldi.
Hı.
O baharı da kaçırmayalım. Birazcık renkli olalım, renklenelim. Ben de o yüzden böyle giyindim bugün.
Evet, cıvıl cıvıl gördük. İçimi açtın.
Evet. Teşekkür ederim. Umarım herkesin de içi açılmıştır.
İnşallah.
Buna çok ihtiyacımız var bu zamanlarda. Ee,
Ya şu süreçte en çok moral motivasyona ihtiyacımız var. Bakın biz bu süreci atlatacağız. Dünyanın çeşitli ülkeleri bu süreci atlattı.
evet. Evet.
Ama önemli olan acaba zihinsel anlamda sağlıklı geçirebilecek miyiz? Bu süreç bittiğinde biz e, o e, psikolojik sağlığımızı da korumuş olacak mıyız?
Kesinlikle öyle.
Yani mühim olan bu.
Şu an kadınların psikolojisi tehdit altında diye hissediyorum. Çünkü e, devamlı aynı şeyleri yapıyoruz Seval.
Öyle mi?
Şimdi ben de evde olduğum için oğlum devamlı acıktım diyor. Bir yemeği veriyorum önüne. Tam to- toplayacağım, mutfağa gidiyorum. E, bulaşıkları yıkıyorum. Anne acıktım.
Ya.
Devamlı böyle bir sirkülasyon söz konusu. Ama uyuduktan sonra kafamı dinlemek için, aa kavanoz mu gözüme çarptı? Hemen kavanozu boyayayım.
Heh.
O üretmeye başlayınca o üretmenin tadıyla insanlar çok güzel bu işlere sarmış durumda şu an.
O boşluk üretmeye sevk ediyor mutlaka.
Kesinlikle öyle.
Bunları özellikle konuşalım istiyorum her gelen e, misafirimizle, konuğumuzla.
Evet.
Çünkü hepimiz aslında aynı sorunları yaşıyoruz evlerimizde. E, gerilebiliyoruz.
Kesinlikle öyle.
E, o vakit çok geldiği için e, çok fazla münakaşaların içerisine girebiliyoruz. Ama hayır, sıyrılacağız. Gözde Göğü'yü takip edebilirsiniz.
Evet.
Bakın o dönüşümlerle hem kendimizi rahatlatabiliriz hem de o kavgaların, kıyametlerin e, kenarına, yani onları itebiliriz.
Kendimizi meşgul edeceğiz.
Farklı bir uğraşımız olabilir.
Evet, kendimizi meşgul edeceğiz. En güzeli.
Çok güzel Gözde, sağ ol, teşekkür ederiz.
Şimdi ufak ufak başlayayım.
Hadi başlayalım.
Birkaç aşamadan oluşuyor çünkü.
Burada bir sürü boya görüyorum. Şunları da görüyorum. Bu çok ilginç bir boyaya benziyor.
Evet.
Bu ne boyası?
Rengi çok güzel yalnız, farkında mısın?
Ay bayılırım bu renklere. Tam yaz rengi.
İşte bu renk yapacağım. Bu renk yapacağım kavanozda.
Hmm.
Dedim ki birazcık gözümüz gönlümüz açılsın gerçekten. Şimdi eskitme çalışacağız.
Hı.
Düz boyama taraftarı olan bir boyacı değilim ben. Öyle söyleyeyim.
Evet, evet, onu, onu biliyoruz Gözde.
Evet. Evet, birazcık böyle kazıyalım e, olayını çok severim. Burada da öyle yaptım. Bir de burada şöyle bir mantık var farkındaysan, sanki kendinden yazılıymış gibi görünüyor.
Evet. O nasıl oldu?
Halbuki o yaz- önce yazıyı yazdık.
Ama nasıl kabardı öyle?
Kabartalım mı birlikte? Başlayalım mı?
Hadi ne olur yapalım.
Tamam.
Eldiven takmaya gerek var mı burada?
Ben takmayacağım.
Tamam, ben de takmıyorum.
Senden çok ufak yardımlar isteyebilirim.
Tamam.
Senin elini kirletmem. Çünkü ben Şurada şimdi şöyle göstereyim.
Ha, Kahve zamanı.
Bizim şablonlarımız var.
Ama öncesinde şeyi soracağım Gözde sana. Bunu yıkayabiliyor muyuz?
Elde yıkanabilir.
Bulaşık makinesine koymuyoruz. Elde yıkanabilir.
Yok, bulaşığa koymayalım.
Tamam.
Elde yıkanabilir.
Tamam peki.
Şimdi bizim farklı farklı şablonlarımız var. Bunlara biz stencil diyoruz. Stencil şablonları bunlar. Mesela bunda Türkçesi kahve, mesela bu kahve zamanı.
Türkçesi var mı? Heh.
Türkçe'de var, bütün dillerde var.
Tamam.
Şimdi birkaç tane örnek de göstereceğim fikir olması adına.
Tamam.
Şurada mesela Best Mom yazıyor. Anneler Günü de geliyor. Mayıs ayında Anneler Günü de var.
Hmm.
Annelere bir kavanoz.
Ay bunu bana yapalım, bunu best mom yapalım. Olur mu?
Best Mom mı?
Evet, best mom.
Tamam. Tamam, anlaştık. Anneye gitsin o zaman.
Evet.
Annene.
Hani Türkçe olmasını çok isterdim ama. Evet.
Burada da şöyle bir inekli, daha country mutfaklar için hep inekler, horozlar vardır ya Seval.
Hı. Burada da ne var?
Orada da yine kahveli.
Hmm. Yok neyse Türkçe olsun.
Çok hoşlar değil mi? Türkçe mi olsun?
Tabii Türkçe olsun.
Evet, bence de.
Anneciğim senden vazgeç, vazgeçmiyorum tabii ki de.
Bunu da anneye veririz.
Türkçeden vazgeçemiyorum. <laughs> Öyle diyelim değil mi? Evet.
Şimdi kahve zamanı. Şunu kavanozuma ortaladım.
Hı hı.
Ortaya yazıyı yazmak istiyorum.
Hı.
Başlangıç aşamam bu. Kendinden yazılı olsun istediğimde.
Hı, Gözdeciğim o fiziki mesafemizi koruyalım diye ben uzaklaşıyorum.
Evet, evet, tamam.
Evet, şöyle eldivenlerimizle. Bu arada e, biz e, tabii az sayılmayacak bir ekibiz ama e, inanın her türlü önlemimizi alıyoruz. Bütün ekip, e, maskelerimiz ben hariç, gelen konuklarımız hariç, çünkü orada da konuşabilmemiz için o maskenin kalkmış olması lazım.
Şöyle alayım. Biz de, ben de şimdi çıkardım zaten.
Aslına bakarsanız biz e, ekip olarak sağ olsun Ahmet Sarbay abimiz e, en başından bizi uyardı. Dedi ki biz ne olur ne olmaz. Daha Türkiye'de gözlenmemişti. <laughs> Maskelerimizi takalım dedi. Biz önlem, önlemimizi çok çok önceden almıştık zaten.
Değil mi? Ya her zaman her şartlarda erken tedbir hayat kurtarır.
Her şey yolunda şükürler olsun bizim için. Tabii, tabii, tabii.
Gerçekten. Hazır mıyız?
İşte biraz. Evet, hazırım.
Başlıyorum.
Aa.
Eldiven takınca da ameliyata başlıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
<laughs>
Halbuki sadece boya yapacağım. Şurada bir tane macunum var.
Canım da basit bir iş değil. Macun.
Evet, rölyef pasta.
Rölyef pasta.
Evet, buna macun da diyebilirsiniz.
Tamam.
Bu beyaz renkli. İşte o kendinden kabartılı görüntüyü yapacağız.
O mu veriyor?
Evet. Bak sadece olay şu Seval.
Hmm. Bir dakika şimdi onun adı neydi?
Rölyef pasta.
Rölyef pasta.
Evet.
Tamam.
Bu arada kullandığım bütün malzemeleri nalburlardan değil, hobi marketlerden temin edebilir izleyicilerimiz.
Hobi marketlerden.
Evet.
İnternet üstünden sipariş verebilirler ama yine orada da yani hani hani çok lüzumluysa.
Yani inisiyatif, kendi inisiyatiflerine bırakıyorum.
Tamam. Tamam.
Çünkü gerçekten o riske, o vebal olayına giriyor ya o.
Hı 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 hı. Ona girmek istemiyoruz.
Artık ellerinde varsa yapabilirler.
Tamam.
Ellerindeki malzemelerle. Kabartılı yazmazlar da düz yazarlar, normal boyarlar. O da olur. Ellerinde ne varsa kullanabilirler, öyle söyleyeyim. Şimdi fırçama yüklemeyi yaptım. O kadar basit bir şey ki var bak.
Şimdi sadece şu yazı kısmını istiyorum ben.
Hı hı. İyice içine dolduruyoruz ama değil mi Gözde?
Evet, birazcık fazla alıp o kabartıyı vermem gerekiyor ya.
Evet.
Aa, şöyle. Bir de ben hep yaptıktan sonra ha derim.
Tabii.
Ta onaylama.
O, bir, o bizde o var.
Onaylama.
Ha, ha diye ben de öyle dinlerim. Ha. Alışkanlık. Bazı alışkanlıklar da işte hoş olmasa bile böyle çok çabuk vazgeçilemiyor.
Aynen öyle. Heh, işte.
Ben de bu boyama işlerini pek seviyorum. Ay Gözde hep senin yüzünden oldu, ne olduysa.
Ee, bulaşıcı.
Ev değişikliğini de teşvik eden aslında.
Bulaşıcı.
Öyle. Değil mi?
Olmayacak.
Yenilik.
Evet, olmayacak hiçbir şey yok.
Sen bize bu sene yenilik algısını yerleştirdin.
Ne kadar ne mutlu bana eğer bunu e, şey yapabildiysem.
Öyle öyle.
Evet, şimdi işte eldivenle şu bantı çıkarmak birazcık sıkıntı olabilir.
Değil mi? Zarar da vermek istemiyorsun yazıya. Oo, çok güzel.
Ops. Evet, şimdi şöyle gösterelim ekranlara.
Ay çok güzel oldu. Bakın.
Evet.
Görebiliyor musunuz?
Yazımızı yazdık.
Canancığım görebiliyor musun? Tamam. Heh, şöyle dön. Döndüreyim. Şöyle, şöyle, şöyle.
Aa, ne kadar güzelmiş.
Ya.
Çok nostaljik değil mi Seval?
Vallahi öyle.
Aslında. Yani boyanıp şey yapıldığında kahve zamanı gerçekten çok nostaljik görünüyor.
Ben çok sevdim. Ben sevdim.
Bu bizim ilk aşamamızdı. Bunu e, şöyle bir şey söyleyeceğim. E, şey yapabilirsiniz. bir iki saatte kuruyor. bir iki saat kendi kendine kuruması için bırakın. Kendi kendine kurusun ki içten kurumayı da sağlayabilsin.
Hmm, daha bu iki saat kuruyacak. Bunu, bunu işleme tabi tutmayacağız.
Aynen öyle. Ben şimdi göstermek için ben buraya bütün hepsini kademeli olarak getirdim.
Peki.
Şimdi burada da bir tane Cookies var.
Peki bir şey söyleyeceğim. Erken kurusun diye yapabileceğimiz bir şey var mı?
Saç kurutma makinesi tutabiliriz. Fakat o e, ne oluyor biliyor musun?
Hı.
Dışarıdaki tabakayı kurutuyor, içteki kısmı kurutmuyor. Biraz kabarık yaptık ya.
Hmm.
O yüzden kendi kendine kuruması en mantıklısı.
Hadi bir gün kurumaya bırakalım onu.
Evet, bir saat, iki saat o arada yemek yapalım, kendi işimizi görelim.
İki saat, bir saat. Bir gün.
Ben burada bir tane kurutmuştum.
Tamam.
Bir sonraki aşamayı anlatıyorum şimdi. Bu da kurabiye kavanozu.
Kurabiye kabı.
Gayet tatlı bir şey. Şimdi şuradan bir fırça alıyorum.
Gözde ben de boyayabilecek miyim?
Bir şey diyeceğim. Boyamak ister misin? Bunun hiçbir riski yok.
Evet. Evet.
Siyahla boyayacağız.
Tamam. Ben boyamak istiyorum.
Ben şöyle boyanı vereyim. Aa.
Bari oyuncağını bana da verir misin Gözde?
<laughs> Paylaşırım Seval.
Lütfen.
Tamam, istediğim bu olsun. Şöyle bir tane gösteriyorum.
Tamam.
Bunda hiçbir e, dikkat etmemiz gereken bir şey yok. Bu bizim eskitme boyamız. Eskitme katımız.
Eskitme.
Evet.
Bu boyayı nasıl alacağız peki?
Geri dönüşüm hobi boyası.
Geri dönüşüm mobilya hobi boyası.
Mobilya.
Tamam.
Aynen öyle. Cam yüzeyi de boyuyoruz.
Hı hı.
Deri de boyuyoruz.
Sen bu renkleri tercih ediyorsun ya.
Aha.
Bunlar daha böyle bana biraz koyu geldi. Daha açıklarını da yapabiliriz değil mi?
Tabii ki de.
Yani tamam.
Tamamen zevke kalmış bir şey. Mesela bunların üzerlerinde hep eskitme var. Şimdi onları da göstereceğim nasıl olduğunu.
Hmm.
Yani bulaşık tel, bulaşık teliyle eskitme yapacağız. Öyle söyleyeyim sana.
Aa, şu da var. Bulaşık teli var şu anda.
Evet.
Bir dakika, şurada bir de ip.
Evet.
Ha, o ipi şeye sarıyor.
En sonunda da saracağız, süs yapacağız.
Şu anda. İnsan nereden aklına geliyor Allah aşkına ya. Evet.
Şöyle başlıyorum bak. Fırçayla boyamak daha kolay oluyor.
E gitti. Onları da boyadın.
Boyanacak.
Ha, tamam.
En sonunda çıkacak.
Peki.
Şimdi hemen sana şöyle veriyorum. Buyurun.
Teşekkür ettim.
Rica ederim.
Hmm.
Şöyle.
İçine mi? Bir dakika dur.
Evet. Hı. Bu arada ben de anlatayım.
Ay. Heh.
İki kat siyah boyayacağız. Şimdi bir katını atıyoruz. O bir katı kuruduktan sonra ikinci katını da atıyoruz. Ben burada hazır vaziyette getirdim zaten. Şu hale gelecekler. Ha?
Sonra şikayet ediyormuş. Seval bozmasaydı aslında o güzel olacaktı.
Yok yok, olur Seval.
Böyle olacaktı.
Olur olur Seval. Hiç sıkıntı değil.
Hı.
Evet.
Ay çok güzel boyadın.
Ne kadar kolay fark. Bir de hayır, altına hiç gerek yok.
Altını da boyayacak mıyım?
Altına boyamayalım ki ne koyduğumuzu görelim en azından altta.
Ha, tabii buradan belli olacak. Ay gitti. Bu siyah, beyaz, siyah, beyaz.
Evet.
Hmm, beyazların hepsi siyah oldu.
Ay ne oldu değil mi? Hiç ne olacağını kestiremiyor insan şu an şu raddede. Ama ben şimdi bitişte görüşelim.
Şu an görünüyor mu? Olmadı yani.
Yok, hayır. Asıl kompozisyonu göstereceğim.
Ha, peki.
Evet. Bu kadar.
Tamam, bunu da böyle sürdük. Başka neler boyanır cam dışında eve aklınıza gelenler?
Cam, deri, metal, plastik, ahşap, M D F, aklınıza gelebilecek her yüzeyi boyayabilirsiniz.
Hı hı. Ya benim aynamın tahtası var böyle şey.
Hı hı.
E, ya kaplama değil işte, ben onu böyle çok güzel eskitme bir şey yapmak istiyorum.
Kaplama var bir şey mi? E getirsen de burada yapsak Seval.
Olur.
Getirilebilecek bir şeyse bence burada yapabiliriz.
Ama büyük bir şey, büyük bir şey. O yüzden gelmesi biraz zor.
İşte şu karantina dönemimiz bitsin, ben geleyim sana Seval.
Heh, oldu mu? Ay ne olur, balkonum içinde Gözde, ne olur, ne olur, ne olur.
Tamam mı? Evet.
Böyle çalışmaların var mı?
Var. Ben evlere gidip yenileme yapıyorum özel olarak.
Aa çok güzel.
Gidiyorum.
Gerçi doğru, bizde de yapıyorsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir hafta o şekilde gidiyorduk, evlerden gidiyorduk.
Evet, evet, evet.
Ee, ama onun dışında da gittiğini ben bilmiyordum.
Hı hı hı.
Şahane bir çalışma.
Boyamız kurudu. Onu kurudu varsayalım. Bir sonraki...
Peki ne kadar sürede kuruyacak Gözde bu?
Buna saç kurutması tutabiliriz.
Kurur mu hemen?
Evet, saç kurutmasıyla e, kurutabiliriz.
Hı.
Bir sakıncası yok.
Gözde şöyle koyalım mı?
Olur.
Şimdi bu ilk aşamamız.
Heh.
Bu ikinci aşamamız.
Evet. Üçüncü aşamaya geliyorum.
Tamam.
Şimdi dedim ki bu bizim eskitme katımız.
Hı.
Eskitme katı dediğimde benim bu boyayı sabitlemem gerekiyor.
Hı hı.
Bu boyayı sabitlemem, fixlemem için şöyle bir şey yapacağım Seval. Şuradan bir fırça alayım.
Bu arada kullandığımız bu fırçalar gerçekten çok önemli mi? Yani hangi fırçayı kullanırsak etkili bir İpek fırça.
İpek fırça. Düz boyama yaparken ipek fırça kullanıyoruz.
Düz boyalarda ipek fırça kullanıyoruz.
Evet, özellikle.
Peki şu an kullandığın fırça?
Şu an kullandığım hiç önemli değil.
Tamam.
Çünkü bu dediğim gibi bir eskitme katı olduğu için bu boyanın görüntüsü falan hiç önem arz etmiyor.
Hı. Hı hı.
Şimdi bunu korumaya alıyorum. Vernik atıyorum. Cila atıyorum.
Hmm.
Ki gerçekten korumaya alabileyim bak.
Gözde. Ben bunu böyle bile kullanırım.
Su bazlı. Değil mi? Bu bile güzel görünüyor.
Verniksiz. Hatta verniksiz çok şık göründü. O kabartmasıyla falan o kadar güzel göründü ki anlatamam.
Hı hı. Şimdi Seval, ee, kesinlikle yap.
Ben siyah kullanırım. Ben yapacağım bunlardan.
Gerçekten çok kolay. Ben sana malzeme bırakayım yayın çıkışında.
Hı?
Malzeme bırakayım. Benim ben geçen hafta sosyal medya hesabımda paylaştım.
Ay çok güzel olur.
Kavanoz yapımını uzun uzadıya. Sana yemin ediyorum Türkiye'nin her yerinden şu an kavanoz yağıyor resimler. O kadar maharetli ki hanımlarımız.
Aa,
Tüm takipçilerime de sevgilerimi göndereyim. Onlara hiç teşekkür etmemiştim.
biz de sevgilerimizi gönderelim.
Evet, şu an izliyorlar onlar da.
E ne güzel.
Ya
Vakitleri böyle şeylerle değerlendiriyorlar. İşte hayatın kıymetini bilmek böyle bir şey.
Seval, ne oluyor biliyor musun? Doğa olmak çok önemli bir şey.
Hmm.
Oldum olası ben buna çok inanırım. Gözde öğrettiğin için çok teşekkürler. Allah razı olsun dedikleri anda benim işim bitiyor.
Ya.
Bitti.
Harika.
Yani bunu duymaktan daha önemli hiçbir şey olamaz. Şimdi verniğimizi de attık mı? Bunu da hemen saç kurutmasıyla kurutabiliriz.
Ne kadar süre? Ya bu, bu da hızlı kuruyanlardan.
Aynen. Bu da hızlı kuruyan bir şey.
Bu da bizim üçüncü aşamamız.
Evet.
Önce ne yaptık?
Heh, ben şunu da koyayım şuraya.
Şu bandımızı koyduk buraya. Sonra oraya e, neydi onun adı?
Rölyef pasta.
Rölyef pastamızı sürdük. Şu kabartılı yazının çıkmasını sağladık. İlk aşamamız bu.
Evet.
Bunun kuruyabilmesi için iki saatin geçmesi gerekiyormuş.
Hı hı.
Gözdeciğim öyle söylüyor. Sonrasında ikinci aşamamız efendim üstüne siyah boyamızı e, iki kat halinde sür.
İki kat halinde sürdük.
İki kat.
Hı hı, iki kat. Çünkü ne olur biliyor musun?
Aa, iki kat sürdük. Hı.
Kavanozu normal düz boya da yapsanız en az iki kat e, yapmanız gerekiyor. Yoksa dış bak kavanozun içinden dışarısı gözükür.
Hmm.
Onu istemiyoruz halbuki.
Tamam.
Komple keseceğiz her şeyi.
Komple kapatmak istiyoruz.
Şöyle verdim. Evet.
Sonra üçüncü aşamamızda da üstünü bir vergin, vernikledik.
Evet.
Biraz daha belirginleşti. Güzel.
Evet.
Şimdi geldik dördüncü aşamamız.
Burada da vernikli kavanozum var. Evet.
Elimizde vernikli bir kavanozumuz var.
Hı hı.
Başına ne gelecek?
Evet, şimdi başına iş açmaya başlayalım artık onun. Eskiden yine ahşapla uğraşanlar bilirler. Biz mum sürerdik. Mumu sürerdik eskitmek istediğimiz yere. Mumun üzerine boyayı sürdüğümüzde boya kapanmazdı.
Hı hı.
O bizim eskitme yaparken çok işimize yarardı. Ama şimdi artık her şey o kadar değişti ki. Şeffaf şöyle vakslar var. Bunun adı vaks. Bu bir eskitme ürünü.
Wax. Hmm.
Mum gibi kıvamı da zaten boyayıp Sürdükten sonra şöyle bir dokunduracağım sana, ne demek istediğimi anlatacağım.
E, mum gibi bir şey bu.
Bu yoksa mum kullanılabilir.
Tamam.
Bu yoksa verniğin üzerine mum sürebilirsiniz.
Hı hı.
Eskitme nereye yapmak istiyorsanız oraya sürün. Ya da ben mesela her tarafa sürüyorum ekseri. Ben kendim seçmek istiyorum.
Normalde nerelerine sürsek mesela seçeneklerimiz ne olabilir?
Altlar ve üstler ekseri.
Hı hı.
Şu aralarda çok fazla belli olmaz da. Ama ben mesela daha rahat hareket edebilmem için her yerine sürüyorum.
Her yerine sürüyoruz.
İstediğim yerini açabilirim.
Bu sonrasında açma işlemini yapacağımız yerleri belirlemek için yapılan bir şey.
Evet.
Ama istersek e, sürdüğümüz yerde açmama gibi bir durumda söz konusu olabilir.
Evet. Hı hı.
Onu engellemiyor.
Evet.
Tamam.
Sürdük. Şimdi ben kurutmayı tutacağım.
Ne kadar süre?
Bir dakika sürmeyecek bile belki.
Hı hı.
Yüksekten tutalım. Tam da kurumasına da gerek yok aslında. Hafif yaşken bile boyayı sürebiliriz üzerine.
Öyle mi? Bir de bu wax'ın tam olarak kuruması mümkün olabilir mi? Yani mesela bir mumu bir yerde kurutmak öyle çok mümkün bir şey değil.
Aynen öyle.
Tamam.
Yaşken de sürülebilir.
Tamam.
İlle de böyle dokunduğumuzda muhteşem olacak diye bir şey yok.
Hı.
Hatta bak yetti bile.
Bu dördüncü aşamamız. Wax'ımızı sürdük. Şöyle kurutma makinesiyle bir iki dakika kuruttuk.
Evet. Evet.
Ardından geldi beşinci işlemimiz.
İşte renklendirelim artık. Bu kadar emek verdik.
Hmm. Ay çok da güzel bir renk ya.
O emeklerin sonucunu bir görelim.
İç açıyor, iç.
Tam yaz rengi.
Evet, tam yaz rengi.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Hmm.
Ay gerçekten bu rengi özlemişim. Birazcık boyamı e, fazla alıp yüklüyorum.
Hı. Fazla boya alalım.
Evet, birazcık fazla yüklüyorum ki tek katta işimi görebileyim.
Tamam. Tamam.
Hiç ikinci kata gerek olmasın.
Hı hı.
Evet. Şimdi bunu da boyamı da sürdükten sonra, tabii tamam.
Gözlük biraz ileride sür istersen.
Bunu sürdükten sonra da hemen kurutacağım ve eskiteceğim.
O eskitme kısmını da merak ediyorum.
Evet, bulaşık teliyle.
Bulaşık teliyle. Bu da yine kurutma makinesiyle çok kısa süre içerisinde kurutabileceğimiz bir aşama.
Evet. Sadece şuna dikkat etmelerini özenle söylemek istiyorum. Hangi boyayı kullanırsanız kullanın, boyaların sabitlenme süresi yirmi bir gün. Yağlı boya, mobilya boyası, ne boyası olursa olsun.
Öyle mi? Bu nasıl test edilmiş?
Evet, o...
yirmi bir gün bekleyeceğiz.
Evet. Şöyle bekleyeceğiz.
Duvarları da boyasak mı?
Yok yok hayır.
Hah.
Öyle değil. Şöyle söyleyeceğim. Ee, yirmi bir gün boyunca darbelere karşı koruyacağız. Tek söylemem gereken bu.
He, tamam, anladım. Peki bu da iki kat mı?
Daha sonra elle de yıkanabilir. Tek kat kapattı.
E şey yani tek kat yapıyoruz.
Tek kat kapattı. Hı hı.
Tamam peki.
Eskitme yapacağım ya.
Siyah gibi acaba dedim iki kat mı sürüyoruz onu?
Buna tek kat yeterli.
Ha, zaten üstünden sıyıracağız diyorsun.
Evet.
Şimdi bu yazılarımız bir belli olacak daha. Daha o var.
Şimdi şöyle e, sevgili seyircilerimizden de yine yaptıkları kavanozları gönderenler varmış.
Hı hı. Ay evet. Gerçekten mi?
Benim telefonuma gelmiş arkadaşlar. Telefonumu tekrar alabilir miyim?
Ay lütfen herkes göndersin vallahi. Çok mutlu oluruz.
Hmm. Peki bunu ekrana yansıtabilecek miyiz bu görüntüyü biz? Orayı çok fazla bilmiyorum. Tamam. Teşekkür ettim. Telefonun için. Hemen şimdi. Şimdi gelecek.
Bu arada ay ben de çok merak ettim.
Ben çok merak ettim. Acaba nasıl yapmışlar? Hmm. Ay bakar mısınız? Bir dakika şimdi.
Ay ben de merak ettim. Ay çok güzel.
Ha?
Çok güzel.
Nereye?
Çok güzel.
Şurası. Gazoz şişelerinden. Değil mi?
Soda şişeleri, gazoz şişeleri.
Ay çok güzel. Ellerinize sağlık. Ne kadar güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel.
Ha?
Daha da fazlasını bekliyoruz değil mi Seval?
Ay çok güzel. Vallahi bekliyoruz. Hadi göndersinler.
Bugünden sonra. Evet, yayınlayalım.
Hı hı.
Şimdi eskitmeye geçiyorum ben Seval. Eskitme yapmak istediğim yere önce ıslak mendille birazcık ıslatıyorum.
Hı hı. Ay Gözde bakar mısın? Geliyor.
Ay çok tatlı olmuş.
Heh.
Çok güzel.
Evet.
Seval sana çok ilginç bir şey göstereceğim.
Hemen bakıyorum.
Tamam.
Ellerinize sağlık ya. Bu da çok şirin bir şey.
Islak mendille de açma yapabilirim.
Islak mendille de.
Bak.
Şu yoksa eğer ıslak mendille kullanabiliriz.
Bak.
Aa.
Bak. O altta sürdüğüm wax sayesinde oluyor bu işte.
E toplu toplu giderse ben yapabilir miyim biraz? Yapayım mı?
Buyurun.
Ema emanet de edemiyor şimdi.
Buyurun. <laughs> Ben toplarım, sıkıntı yok.
Tamam, iyi. Ben bat iyi çok güzel batırırım. Heh, şimdi bir dakika.
Hayır.
Ay, heyecan yaptım şimdi ya.
Heh.
Ya yapamazsam?
Alt, aşağıdan ve yukarıdan yapmaya bak. Gerisi önemli değil. Birazcık bastırabilirsin. Masaya daya istersen biraz kuvvet al. Elde zor olabilir.
Ha, çok baya baya yapıyorum.
Evet. Bak bastırdıkça alttaki siyahımız gözüküyor.
Hmm.
Görüyor musun? Evet. Seval çok güzel.
Valla.
Gerçekten çok güzel.
Aa.
Çok natürel gözükmüyor mu eskitmeleri ama? Evet. İşte bu kadar.
Vallahi.
Şunu da gösterelim mi? Nasıl olduğunu.
Hadi.
Bu birazcık daha bölük pörçük yapar. Yine bir ıslatalım yüzeyimizi. Bak.
Hii, çok güzel oldu.
Tam bir vintage.
Evet.
Dışarıda almaya kalksak gerçekten çok pahalı bu tip kavanozlar.
Eskitme bir görüntü. Hı.
Evet. Şu an aslında biraz tekniğe girmiş durumdayız.
Hı.
Sen herhalde yenilerini öğreniyorsun ki e, sürekli kendini geliştiren bir insan olduğun için de böyle e, püf noktalarını, sırları saklamanın bir e, lüzumunu görmüyorsun.
Ee, ben de
Çok güzel bir şey.
kesinlikle öyle. Bak hemen şöyle birazcık daha tam bütünü sağlamak için her tarafa yapıyorum onu. Mesela şuralarda ağız kısımlarında eskitmeler birazcık yoğun olabilir. Aşağılar ve üstler daha çabuk eskir mantığımız vardır ya hani.
Tabii bir de şu kapağını kapattığımız yer. En fazla tahrip olan yer orası.
Evet. Evet. Gerçekten sanki bu kavanozun başına bir iş gelmiş gibi.
Hmm.
Biraz toz toprak çıkartır bu işi yaparken ama bakar mısın şunun güzelliğine?
Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Bir de bunun içinden sanki böyle kızılımsı bir şey çıktı.
Aslında kızıl değil, siyah.
Bana ondan mı öyle geliyor?
Altında vernik var ya, birazcık parlıyor, o gözünü yanıltmış olabilir.
Daha da hoşuma gitti.
Her şey olabilir.
Hmm, belki de bu rengini sevdim diye.
Peki buna ne diyorsun? Bu kettle biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Bu kettle'dı.
Bir dakika, bir dakika dur.
<laughs>
Asıl şey burada. Nasıl ya?
Asıl bu kettle'dı o.
Sevgili seyirciler, bakar mısınız?
Çaydanlık. Evet.
Kettle bildiğiniz teneke.
Evet.
Hiç dışarıdan öyle mi görünüyor? Şu emayeler gibi.
Bir, bir şey, çaycı makineleri vardır ya Seval.
Seramik gibi.
Çaycı makinem bozulmuştu benim.
Heh. Evet.
Üstü kırılmıştı, üstü camdı. Altında dedim atmayayım. Vazo yaparım, saksı yaparım, fırçalarımı koyarım. Ya hiçbir şey atmıyoruz gerçekten.
Şunlar nasıl oldu? Gerçekten hiçbir şey atmıyorsun. Ev peki tepeleme dolu mu?
Hediye ediyorum.
Ha, bakar mısınız ya şunun güzelliğine?
Takipçilerime hediye ediyorum. Evet. Bunlardan da çalışacağız. Bunları da anlatacağım.
Ya bunlardan da yapalım.
Bunlardan da anlatacağım.
Bunlardan da yapalım.
Bir çaydanlık yaparım, yapalım beraber canlı yayında bence.
Hmm. Bitti mi şimdi Gözde?
Çok azıcık bir şeyim kaldı ve bitiriyorum, hemen topluyorum.
Tamam. Küçücük bir şeyimiz var. Onu da yapalım.
Evet. O wax'ın siyah olanı Seval bu.
Hı.
Eskitmeyi.
He, bir de üstünden geçiyoruz onun.
Şimdi bu renk çok cart kalıyor farkındaysan.
Tamam.
Birazcık onu şöyle şöyle kırıyorum. Bak kırarken de şurada yazılarım ortaya çıktı. Bak ne kadar kolay, farkında mısın?
Hmm. Evet.
Yani e, yapamam diyen çıkmaz.
Ama çok güzel oldu. Gözdeciğim ellerine kollarına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz bu paylaşımların için.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Tasarımcımız Gözde Göyük bundan sonra sık sık aramızda olacak.
Şöyle de şöyle gösterelim.
Bu bilgileri e, bizlerle paylaşmaya devam edecek. Kısa bir reklam aramız var.
İnşallah.